Gitmek istiyorum buralardan, savurmak küllerimi rüzgarlara, İzlerimi sileyim kelimelerden, türkülerden, sevda şarkılarından. Bir tuhafım bu akşam, asırların yorgunluğu omuzlarımda, kaldırımlarda gezen ayaklar, köşe başlarında sesleri çınlayan hak simsarı tellallar. Nurları boşaltıyor zehirli aklar yeşilden, paramparça ağlıyor kırmızım, tek kaldığı burçlardan. Rahlelerden zulmet yükseliyor, sücutlarda kutsanan nefis, bülbül dillerin çocukları, gıybetlerle artık pis. Gitmeliyim buralardan, bakmadan ardıma bir daha, Kaf Dağı'nda aramalıyım adımı, giden atlıların kanatlarında karınca yüreğimle yol almalıyım. Zıvanalardan zehir içiyorum, diken topluyorum bağlarımdan. Güllerim susmuş, sararmış türkülerim. Buralardan gitmek istiyorum. Tütün kokan ellerimle tarih içiyorum nefes nefes. Başımda uçuşan akbabalar, ayaklarımda benden parangalar. Alev alev yağmurlarla şu yanan gönlüm mü nedir? Seherlerden çaldığım ilahi huzur değildir. Garip secdelerde kirli alınlar, gözlerimde yaş, kalbimde parangalar. Gün batıyor artık benim için, bir tek tozlu sayfalarım kaldı. Hilalin makberlerde muzdarip, mabetlerimde yükselen salim. Ben dönülmez yolun yalnız yolcusu, ben güle sevdanın idamlık suçlusu.